Ay çok bayıldım. Hayri Ustam bir kase daha yok muydu? Ülker Golf dondurmadan kışın ortasında yiyoruz.
Ama harbi ısındım ha yedim. Ciddi diyorum, montu çıkartacağım birazdan.
Beşik kaşığı yedim.
<laughs> Siz de şükür gibi kışın ortasında dondurma yiyin, ısının. Monta gerek, gerek yok. Çıkarla monta. <laughs> Ş- şükür. Öf be, ben de ısındım dondurma yiyince. Bir ezan patlatayım. <laughs> Hem bir de şu var, kışın ortasında yani kar yağarken dondurma yediğin zaman dondurman hiç eksilmiyor. <laughs>
Allah nasip kolası gibi.
Nasıl?
Bir bardak için bir bardak su koyayım.
Galati deme, reklam oluyor.
Girelim mi içeri?
Şey yapmayın lan, hiç çekinmeyin. Sade çok daha bak, sade dondurma çok burada. <laughs> Ulan Hayri Usta aklına neler geliyor.
Harbi ısıtıyor adam ya. Boğazımı yakıyor.
Daha grip olmasın.
Dedim ya sana kış dondurması, şey kış yiyeceği dedim ya.
Daha grip olmasın bu sene.
Ya sabah boğazlarım bir şişerse <laughs>
Bakıyor şişmiş böyle.
derim ben sana.
Belgeselde bir kuş var ya böyle ibi bir kuşu böyle şey yapmıyor, kızar, kırmızı kırmızı şişiriyor.
Yarın hakikaten uçumuzuki de bir şişiyor.
Bunlar ona döndük. <laughs>
Şimdi çay içelim.
O zaman gülerim ben.
Sıcak çay içtim hiçbir şey olmaz. Stop.
Yandıysan hadi yarışalım, koşalım.